Pistte en güçlü atlar, en cesur jokeyler sahne alacak. Çünkü Gazi'nin ruhu birazdan dört nala koşacak. Bugün piste çıkacak olan her safkan yalnızca birincilik için değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan bu kutsal kupaya ulaşmak için koşacak. Her bir jokey, her bir antrenör tarihe adını yazdırmak için mücadele edecek. İşte bu yüzden Gazi Koşusu bir yarıştan fazlasıdır. Bu bir onur mücadelesidir. Bu bir cumhuriyet geleneğidir. Bu Atatürk'e duyulan saygının, bağlılığın ve minnettarlığın sahadaki yansımasıdır. Gazi'nin adını taşıyan bu büyük yarış her yıl olduğu gibi bu yılda yine bize şunu hatırlattı. Atatürk hep bizimle, bu topraklarda ve bütün yüreklerde. 13 numaralı Magic Weapon box'a yakın starttaki yerini almak üzere. 22 safkanı izleyeceğiz. 22 değerli isim, yılın flash isimleri bugüne dek hazırlandılar. Son hazırlıklarını tamamladılar. Usta ellerde itinayla hazırlandılar ve bugüne geldiler. Bakalım koşunun sonucu ne olacak? Ama ne olursa olsun şunu biliyoruz ki kaybedenin olmadığı Kazananlar Kulübü Gazi Koşusu onun adı. Safkanlar yerlerini almayı sürdürüyor. 7 numarada Database, 9 numarada Handsome King, 10 numarada Hope Breeze, 11 numarada Lost King ve 18 numarada Tulumar gerideler. Şimdi yerini aldı 7 numarada Database. 11 numaralı Lost King son koşusunda müthiş bir performans gösterdi ve ikincilik elde etti. Sait Akson koşusunda o da yerini aldı. Şimdi yerine yaklaştırılan 18 numaralı Tulumar. Tulumar da yerini aldı. 9 numaralı Handsome King yerine yakın. Geride bekliyor 10 numaralı Hope Breeze. Handsome King de yerini aldı. Ve kader yavaş yavaş ağlarını örmeye başladı. Birazdan zafere gidilen o kutsal yolda şampiyonluk ipini göğüsleyecek bu taylardan biri. Şampiyon adayları Müthiş bir mücadeleyle belki de tarihe geçecekler. 99. randevu için hepimiz hazır olacağız artık. Hoprize'i bekliyoruz. Ercan Çankaya ile start alacak. Son koşusunda Poetry in Motion ardında pistten ikincilikte ayrılmıştı Hoprize. Şimdi Hoprize'de kulvarına doğru yaklaştırılacak son safkan olarak. 10 numaralı Hoprize bekleyişini sürdürüyor. Bu arada diğer boxlarda da ufak problemler var. Değerli yarışseverler, şu anda en iç kulvardan yarışa başlaması gereken 12 numaralı Magic Selectra 23. kulvardan başlayacak yarışı. 10 numarada Hoprize'de box'a yakın. Mustafa Kemal Atatürk'e duyulan sonsuz saygıyla Türk atçılığının derbisi 99. Gazi Koşusu başladı sayın yarışseverler. Koşunun liderliğini 14 numaralı Patrick Star üstlenmişti. En dış kulvardan şimdi 12 numaralı Magic Selectra öne doğru aktı. Yanında da 4 numaralı Brave Champion belirdi. Hemen arkalarında 5 numaralı Broarts var. Bir boy kadar gerilerinde içeri 16 numaralı Special Man tutuyor. Bu safkanın bir boy gerisine 21 numaralı Deja Vu geldi. Deja Vu'nun bir boy gerisinde 7 numaralı Database. Database'in bir boy kadar gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Albayrak. Yarım boy geride içeride 6 numaralı Cutha, dışında 10 numaralı Opriz yarım boy geride 11 numaralı Lost King. Onun yarım boy gerisinde 2 numaralı Belgratan, bir boy geride 19 numaralı Zamburaga. Yanında 8 numaralı Grande Flusso bir boy geride. 3 numaralı Brain Brewster yanında 18 numaralı Tulumar içeride. 22 numaralı Petit Love dışında 15 numaralı Prosango içeride. 13 numaralı Magic Weapon bir boy kadar geride. 17 numaralı Tondio'nun bir boy gerisinde. 20 numaralı Bunnam'ın yarım boy gerisinde. 9 numaralı Handsome King sırasıyla safkanlar bu şekilde 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. Öncesinde 1400 geçildi ve Bruars liderliği aldı. 5 numaralı Bruars koşunun lideri. Farkı şimdi 2,5-3 boya kadar çıkardı. İkincilikte onu 12 numaralı Magic Selectra takip ediyor. Bu safkanın bir boy kadar gerisini içeride. 4 numaralı Brave Champion bir boy kadar gerisine doldurup geldi. Dördüncülükten yer kaptı 7 numaralı Database. Onun bir boy kadar gerisinde 14 numaralı Patrick Star. Bir boy kadar geride 1 numaralı Albayrak. Onun bir boy kadar gerisinde. Ortada 16 numaralı Special Man. Dışında 21 numaralı Deja Vu. Deja Vu'nun yarım boy kadar gerisinde içeride 6 numaralı Cutha, bir boy geride 2 numaralı Belgratan. Yarım boy kadar gerisine dışarıdan 10 numaralı Opriz geldi. Safkanlar bu şekilde koşunun son 800 metresine doğru ilerliyor ve 800 geçiliyor. 5 numaralı Bruars lider. 4 numaralı Brave Champion ikincilikte, hemen dışında 12 numaralı Magic Selectra var. Bir boy kadar gerilerinde 7 numaralı Database dördüncülükte, yanında 1 numaralı Albayrak. İçeride 14 numaralı Patrick Star ortada. 16 numaralı Special Man sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor ve beklenen an Taylar Ulu Önder için son düzlükteler. Bruars koşunun lideri. Gerilerden 7 numaralı Database atak yaptı. Yanında 1 numaralı Albayrak var. Onun dışında 2 numaralı Belgrad'dan, içeride 6 numaralı Cutha. En dıştan da Handsome King geliyor. Yol arıyor Zamburaga'da. Dışarıdan 9 numaralı Handsome King geldi. İçeride 6 numaralı Cutha yanlarında. 2 numaralı Belgratan var. 9 numaralı Handsome King. İçinde 6 numaralı Cutha, dışlarında 2 numaralı Belgratan gerilerden. Special Man de geliyor. Son 100 metre. Cutha lider. Ortada Handsome King geliyor. Special Man geliyor. Cutha kazanıyor. 9 numaralı Handsome King ve 16 numaralı Special Man. İkincilik için fotoyu beraber geçti. 2 numaralı Belgratan dördüncü oldu. 3 numaralı Brain Brewster ve 7 numaralı Database'de beşincilik için son çizgiyi birlikte geçti sayın yarışseverler. 99. şampiyon. Hayallerini gerçeğe çeviren safkan Cutha oluyor Ahmet Çelik'te. Şampiyonun ayak sesleri Gazi Mustafa Kemal'in yüreklerde atan sesiydi adeta. Bu zafer geçmişe bir saygı, geleceğe ise bir umut oldu. Ve alkışlar gökyüzüne.